Efendim merhaba. Bir önceki programlarımızda hep diliniz, dininiz, imanınız ne olursa olsun sevgi isteyin, barış isteyin diyorduk ama artık ortalıkta barış isteyen o kadar çok insan var ki bu istenilen barış beraberinde ölüm getiriyor. Özellikle Orta Doğu'da yaşanan kaos, savaş, e, sizin canınız gerçek, gerçekten değerlidir. Benim canım çok değerli, evladımın canı çok değerli, bir başkasının canı çok değerli. Ama savaşlarda işte e, ülkeyi yönetenler tarafından ancak sayıdan ibaretsiniz. on kişi öldü, on bir kişi öldü, ben öldüm, ölü sayısı on iki oldu. O biri öldü, ölü sayısı on üç oldu. Sadece sayıdan ibaretsiniz. Biz geçtiğimiz aslında bir süredir Sayın Kanaat Önderimiz Mehmet Güven'le bir program yapmıyorduk. Niye? Geçtiğimiz programlarda zaten bu yaşanan süreci kendisi bize ifade etmişti. Ama buraya kadar anlatmıştı. İran vurulduğu zaman demişti, ondan sonrasını ifade etmemişti. İran vuruldu. İran'dan sonraki süreçte dünyayı neler bekliyor konuşacağız. Çünkü son dönemlerde yaygın basında bile artık bu savaşların kökeni dini inançlara dayandırılmaya başlandı. Yani ekonomik beklenti, işte savaş ekonomisi ya da toprakların elde edilme savaşı değil, inançlara dayalı bir dünya savaşının öngörüsü ortaya konuşulmaya başlandı. Bütün yaygın televizyonlarda, Avrupa televizyonlarında artık dini insanlar savaşı konuşmaya geleceğini belirlemeye başladılar. Tabii biz bunu yıllar önce Alevi Kanaat Önderimiz Mehmet Güven hocamızla konuşmaya başlamıştık. Hocam merhaba, uzun zamandır da görüşmüyorduk tekrar. Ee, biz bir önceki programımıza kadar İran'ın vurulması demiştik. Orta Doğu'da büyük savaş demiştik. Önceki programlarımızda da Armageddon'dan bahsetmiştiniz. İran vuruldu dediğiniz oldu. Ama ortada barış da oldu. Ben sondan başa doğru geleyim. Barış devam edecek mi hocam?
Euzu billahi min şerri şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La'netullah lizi halafallahu resulü. La'netullah lizi gayyer ve beddel bihazid din. Ve la'netullah lizi kel şey şedd لخانوا نبينا محمد وما يشيل إيسامي وأبد يسمين لعنوا الله تعالى. Ama ba'd. Şimdi bakın, biz önceden söylemiştik. İran vurulacak. İran vurulduğu an kimse emniyette değildir. Biz bunu söyledik. Nitekim vurulduğu zaman da herkes bunu söyledi. Televizyonlardan da söyledi. Burası sıçacak. Şimdi diyorsunuz ki barış oldu. Bakın Beycan Bey, öyle bir misal getireyim size. Şimdi bir sinemaya gidersiniz. Film seyretmek için.
Evet.
Değil mi? Sinemaya girdiğiniz zaman filmin yarısı geldiği zaman filmi keserler, ışıkları açarlar, millet soluklanmaya gider. Simitini yer, ayran içer.
İhtiyaç molası.
İhtiyaç molası. Bittikten sonra on on beş dakika ikinci perde var. Yani aynı film evet, devam eder. Şimdi İran, İsrail arasında da öyle. Bu savaş bitmedi, devam edecek. Kim ne derse desin.
Çünkü beklenen olacak. Şimdi bakmayın barıştılar, bir bakacaksın yar, yarın o bir gün Allahu alem gece bombalar yağmaya başladı. Çünkü burada bir proje var. Bizim haberimiz var. Biz insan oğlundan almıyoruz. Ama insanlar ne düşünürse düşünsün. Umurumda da bile değil. Ben normal bir vatandaşım. Normal bir insanım. Mevlana Ali için canını veren, Mevlana Ali için dünyayı karşına alan bir insanım. Kimsede korkum yok, eyvallahım yok ve rica etmem. Bakın bu benim, evet. Biz böyleyiz. Bu savaşlar, İran Savaşı bitti, barıştı yok. Bu gene devam edecek. Bunu herkes bilsin.
O zaman başa dönelim hocam. Siz geçtiğimiz programlarda İsrail İran'ı vuracak demiştiniz. Doğrusunu isterseniz ben bile inanmamıştım yani. Yani işte neye dayanarak söylüyorum. Vurdu.
Evet.
Bunu neye dayanarak söylemiştiniz?
Şimdi bakın, biz İran'ın vurulacağını, sırada bizim vatana, Türkiye'ye geleceğini, burada ne olacak biteceğini çok iyi biliyoruz.
Evet. Evet.
Ama bunu da herkes bilsin. Bunu da çok iyi bir tarafa yazın. Bugün yirmi dokuz evet. Haziran, Pazar. Bakın, diyeceklerimi iyice dinleyin. Savaş durdu murdu. Yok, devam edecek. Ondan sonra bizim vatana sıçrayacak. Bu kesin kes. Suriye parçalandı. Libya başın sağ olsun. Irak parçalandı. Yemen parçalandı.
Evet.
Suriye'de gitti. Suriye şimdiye kadar katliamlar devam ediyor. Bakın. Sonra bizim burada. Ama bunu da herkes bilsin. Ben çok soğukkanlılıkla konuşuyorum. Kimseden de çekinmiyorum. Bizi vatanımızı seven insanlarız. Biz bütün dünya güçlerini biz Antakya'da onları karşılayacağız. Ve bekliyoruz. Nasıl devlette ajan varsa, istihbarat varsa Allah'ın askerleri de her yerde vardır. Göreceksiniz kim kimdir ve kim kimi bitirecek. Bak, bugün yirmi dokuz Haziran Pazar iki bin yirmi beş. Biz de bekliyoruz. Kim kimi bitirecek? Bu insanları kesen, baş kesen, Allahu Ekber deyip de kadınları tecavüz eden bunların şeytanın hizmetçileridir. Ehmevilere hizmet edenlerdir. Bunların da kesin Allah hiçbir zulmü yerinde bırakmaz. Allah mazlumun zalimden intikamını alacak ve çok şiddet bir intikam olacak.
Ne zaman hocam?
An meselesi. An, an, biz emir kuluyuz.
Bazı beyefendiler belki yok mok derler. İsterse yok mok dersin. Ben videolarımızda söylediklerimizi hepsi çıktı.
Evet.
Ve bu da çok keskin bir şey olacak. Biz de bekliyoruz. İsrail bir taraftan, İran bir taraftan, her taraftan da herkes İsrail'e hizmet ediyor. Herkes.
Bu savaşın temelinde ne yatıyor hocam? Para mı yatıyor? Toprak isteği mi yatıyor? Ekonomi mi yatıyor? E, vahşet mi yatıyor? Ne yatıyor bu savaşın temelinde?
Şimdi para dersin, zenginlik varsa zaten dünyanın en büyük şeyleri zaten.
Evet.
Büyük o şey devletler zaten zengin. Bunu şimdi vaat edilen topraklar denmiş işte İsrailoğullarına vaat edilmiş topraklar.
Evet.
Ama acaba İsrailoğulları kimdir? Bunu söyledikleri zaman İsrail kimdir acaba? Kim İsrail? Ki nasıl bir vaadi, nasıl bir toprak? Onun köküne bilmemiz lazım.
Kimdir İsrailoğulları hocam?
İsrailoğulları, siz de İsrailoğullarındasınız.
Yok, ben bugünkü İsrail gibi İsrailoğulları olmak istemiyorum hocam.
Abi, bir dakika, bir dakika. Araplar İsrailoğullarıdır. Yahudiler de İsrailoğullarıdır. Aleviler de İsrailoğullarıdır. Ama bunu kimse belki dile getirmemiş, kimse belki bilmediğinden. Ama isterseniz, madem ki İsrail konusu aldı, benden de bir şey söyleyeyim, anlatayım. Bakın bu soru var ya şimdi, hem niye Orta Doğu'da bütün peygamber Orta Doğu'da geliyor, niye Batı'da yok? Bunun da cevabı verilmiş olacak.
Bunun da cevabı olacak. Çok geniş oldu ama herkes İsrailoğulları deyince onu biraz kısalım o zaman.
İsrail bir lakap. Kimin lakabı? Hazreti Yakup'un lakabı. Ama esas ismi Yakup. Şimdi hem niye Orta Doğu'da bütün peygamberler buraya geliyor ve niye bütün Avrupa'da, Amerika'da insanlar sarışın ve mavi gözlü? Şimdi bunun da cevabı vermiş olacak.
Hocam şimdi beynimi yakmayın yavaş yavaş bir dakika. <laughs> İsrailoğulları, evet.
Şimdi Allahümme salli ve sellem aleyh. İlk önce Hazreti İbrahim Halil'den başlayalım.
Evet.
İbrahim Halil Allahümme salli ve sellem aleyh. Tabi Hazreti İsmail'in babasıdır.
Evet.
Bir de Hazreti Nebi İshak'ın babasıdır. Hazreti İsmail Allahümme salli ve sellem aleyh Hazreti İbrahim'in oğlu, Hacer'in oğludur. Allahümme salli ve sellem aleyh. Hazreti İshak ise Hazreti Sara'nın oğludur. İki kardeş. Burada Hazreti İshak Allahümme salli ve sellem iki tane ikiz çocuğu oldu. Niye biz Orta Doğu, Batı'yı Rum milleti diyoruz? Bakın şimdi bunu da herkes bilmiş olacak. Hem niye sarışın mavi göz oldukları ve niye buradaki peygamberler hep doğudan geliyor. Şimdi ikisinin de cevabı vermiş olacak.
İsrailoğullarının da cevabı gelecek zaten.
İsrail onu da söyleyeceğiz.
Evet.
Şimdi ben bunlara girmek istemiyorum ama bu konu geldi.
Yok girelim hocam, merak ettik, evet.
Hazreti İshak'ın Allahümme salli ve sellem aleyh iki tane çocuğu oldu. İkiz. Birisi Hazreti Yakup peygamber, birisi de ikiz çocuğu olan, kardeşi olan Rum adında bir çocuğu oldu. Hem Yakup hem Rum ismini aldı. Hazreti Yakup'un kardeşi Rum, Rum'un kardeşi Hazreti Yakup.
Evet. Bunlar iki kardeş. Hazreti İshak'ın oğlu Rum büyük bir avcıydı. Hazreti Yakup ise çobanlık yapardı. Hazreti Yakup hep annesinin yanında çoğunlukla zaman geçirdi. Evet. Hazreti e, şey Rum ise hep Hazreti İshak'ın yanında fazla evet. ilgilenirdi. Hazreti İshak her zaman derdi, Yakup annesinin oğludur, Rum ise babasının oğludur. İlk defa belki duyacaksınız bunları. Evet. O zaman tabi Hazreti İshak dedi ki ben et istiyorum, et yemek istiyorum. Burada annesi dedi babanız et istiyor. O zaman Rum büyük bir avcı, dağlara gitti, ormanlara avcılık yapmak için en iyi eti getirmek, getirmek için. Hazreti Yakup da ne yapacak? Yani babasının yanına yaklaşmak için. O zaman ne yaptı? Gitti Hazreti Yakup bir tane, şimdi koyun saçı başka bir çeşit. Keçinin de ufak keçi olursa yani e, onun e, tüyleri daha çok hafif olur. Gitti bir tane keçi kesti. Kesince keçiyi, Rum gelmeden önce Hazreti Yakup gitti babasına o keçiyi kestiği zaman et yaptı. O zaman Hazreti Yakup peygamber o keçinin postunu aldı başına koydu. Hazreti İshak kördü, görmüyordu. Rum'u nasıl tanıyordu? Saçına dokunarak çocukların kim olduğunu biliyordu. Tabi Hazreti Yakup et yaptı. Baba dedi buyurun ye. Allah Allah dedi sen Yakup elini vurdu. Çünkü elini vurdu saçlarından tanıyordu. Elini vurunca çok hafif dedi bu Rum. Ama ses Yakup. Zannetti ki Rum. Dedi ey oğlum sen bu eti bana getirdin. İnşallah bütün zürriyetinden senin peygamberler gelir. Allah'ın hak olan kitapları size gelir. Sana ve bütün zürriyetine. Peygamberlik zürriyeti Hazreti Yakup'tan geldi. Tabi biraz sonra şimdi görmüyor. Ses Hazreti Yakup ama saçına donduğu zaman Rum. Rum sarışın. Sarı saç olduğun biraz gür olmaz, biraz çok ince olur.
Rum da bu arada et getirmek için ava gitti.
Şimdi evet yedikten sonra şimdi Rum da geldi. Terlemiş falan. Eti yaptı dedi baba buyur ye. Dedi sen kimsin? Dedi ben Rum. Yaklaştı elini vurdu. Dedi sen demin bana yemek getirmedin mi? Dedi yok. Dedi galiba Yakup oldu. Saçını vurunca dedi Rum. Ses de Rum. Dedi oğlum peygamberlik şeyini, olayını, zürriyetini, kitaplar, inme, hak kitaplarını Yakup'a verdim. Allah sana da Allahümme seleke ya, ya malay dedi ki sana ve zürriyetine bereket, dünyada hüküm ve dünyada en güçlü hükümdarlar çıkar sizden. Peygamberlik vasfı bu sefer Hazreti Yakup'dan devam ediyor. Zenginlik, hükümdarlık, güç Rum'a verdi.
Burada bunu duyan Rum o zaman ne yaptı? Dedi kardeşim bir ikiz dedi bunu yaptı. Peygamberlik vasfını onun zürriyetine gelecek. Benden bundan gele yani hükümdarlık, zenginlik, bereket, ordular benden çıkacak. Bu sefer birbirini kıskanınca kardeşini Rum dedi ben Yakup'u öldüreceğim. O zaman Hazreti Yakup'un annesi dedi oğlum buradan kaç, kardeşin seni öldürecek. Nereye gideceğim dedi. Şimdi Şam'dalar. Dedi Irak'a git dayılarının yanına. O zaman Hazreti Yakup evden çıkıyor. İsrail değil, Esrail. İsrail değil, İ, Esrail. Bizim Arapçayla Esra leyl ve nehar. Yani Esra leyl ve nehar gece gündüz yol aldı diye Esra yani yol aldı kelimesi, yol aldı. Gece gündüz kardeşinden kaçtı, kardeşi onu öldürecek. Dedi git gece kaç buradan. Gece gündüz kaçınca Arapça bakul esra leyl ve neharan min Rum, onu öldürmemesi için. Burada Esrail lakabını aldı. Esrail demek yol almak demektir. Kaçıyor kardeşinden olacak. O zaman Esrail lakabını aldı. Nasıl Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Esra min, min Beytullah'l haram ile Mescid-i Aksa. Esra yani yol aldı demektir. Bu lakabı aldı. Tabii Irak'a varınca Irak'a geldi dayısının yanına. Adayın as adı ne dayısının? Lebladil Irak. İsmi Laban. Tabii dedi Yakup anlattı olayı. Dedi oğlum dedi o zaman sen benim yanımda kal. Ben çobanlık yaparsın. Sana da iki tane kızım var. İstediğini seçersin. Sana vereceğim. Tabii Hazreti Yakup Allahümme salli ve sellem aleyh dayısının Laben yanında kalıyor. Çobanlık yapıyor. İki tane kızdan birisini seç diyor. Dedi küçüğü dedi veremem daha on yıl sonra sana veririm. Dedi o zaman Hazreti Yakup Allahümme salli ve sellem büyüğü aldı. Büyüğü aldıktan sonra tabii yıllar kaldı. Çoluk çocuğu oldu. Dedi oğlum ikinci de kızı da al ama evlilik için değil. Burada başka bir olay oluyor. Tabii o zaman evlendikten sonra diyor dayı ben babamı, annemi özledim. Ben geri Şam'a döneceğim. Birkaç yıl sonra. Diyor oğlum bak sana kızımı verdim. İkinci kızım da senin yanında kalsın. Yani ama eş olarak falan değil tabii ki. Gidiyor çünkü bunlar iki kız kardeş. Beraber olmasa yaşayamazlar. Tabii o zaman da iki kız kardeşlere her birine bir tane hizmetçi veriyor. Tabii alıp gidiyor Şam'a. Gittiği zaman zaten Hazreti İshak şeydi yani e, kördü. Ulaştığı zaman duydu ki Hazreti İshak Allahümme salli babası ölmüş. Ölünce tabii kardeşin yanına geliyor. Bakıyor. Barışıyorlar, sarışıyorlar. Ya Hazreti Yakup siyah saçlı, Az saçı vardı, siyah gözlü. Rum ise mavi gözlü, sarışın, beyaz tenli. Tabi barıştıktan sonra anneleri de öldü. Anneleri ölünce kardeşim dedi, ben ailemi alıp gidiyorum. Ben batıya gidiyorum. Şimdiki Avrupa, Amerika. Dedi ben Avrupa'ya gidiyorum. Onun için Avrupa'da sarı saçlı, mavi gözlü görürsün. Çoğu yüzde doksan dokuz. Batı'da ise dedi ben batıya gidiyorum. Yakup'a dedi ki Allah'ım sen de doğuda kal. Onun için şunu sorular. Niye bet hep şarkta, doğuda peygamberler geliyor? İşte sebebini anlattık. Hazreti İshak Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem Yakup'a dua ediyor. Bütün inşallah sen ve bütün zürriyetinden peygamberler ve hak kitapları indirenler, suhuflar size, size, sana ve zürriyetine gelir. Rum'a da dedi inşallah dünyada bereket, hükümdarlık güç sizde olur. Onun için bugün Amerika, Avrupa bundan daha güçlü teknolojide yok. İşte hem niye sarışın orası cevap verdik. Bir de niye burada peygamberler hep doğuda geldi. O zaman herkes bunun cevabını şimdi aldı. Ve Can Bey, yani insanları tam anlaması için şimdi İbranice Rum'un adı Esau.
Evet.
Ama Arapça bu kulü Rum. Derler Havd bin Rum. Hatta Mevlana Ali Ca'a ruhu fedeh inşallah. Mevlana Ali hakkında kim yanlış bir şey söylerse tarihte de gelecekte de biz lanetleriz. Kimse de korkum yok. Bunu herkes bilsin.
O zaman İsrailoğulları da Rum'dan mı geliyor?
Bini Rum dayısını kızını aldıktan sonra Hazreti Yusuf geliyor.
Evet.
Hazreti Benyamin geliyor. O zaman Yakup'tan on bir kardeş.
Evet. Evet hocam.
Ama bu on bir kardeş dört kadından geliyor. Ama Hazreti Yusuf, o Hazreti Benyamin, Hazreti e, Yakup'un dayısının kızlarından evlendiği. Onun için burada Hazreti Yakup bugün İsrailoğlu dediğimiz zaman dedik açtık. İsrailoğulları kimlerdi? İsrailoğulları Araplar Sam'dan gelir. Biz gelmiş Sam'dan. Sam Hazreti Nuh'un oğludur. Sam'dan kim geliyor? Şimdiki İsrailoğulları, Yahudiler, Araplar, Nasara Sam'dan geliyor. Ham'dan kim geldi? Ham, şimdiki Afrika kıtaları, siyah zenciler, açık evet. Yafis'ten kim geldi? Şimdiki Asya. Asya, Çin, Japon, Kore. Bakarsın hepsi aynı yüzlü. Şimdi Rum, Rum milleti ise bir de ya Hazreti Yakup'un İsrailoğulları dediğin zaman bunlar amca çocukları. İşte amca çocukları da birbirini yiyorlar. Daha kimseye ne anlattım? İlk defa anlatıyorum, siz de sordunuz. Ve de bu soruda belki vesile oldu şimdi. Herkes belki bir şey öğrenir. Ben her şeyi bilen değildim. Ama Mevlana Ali her şeyi bilir ha.
Şimdi dünyayı kurdunuz, içine insanları yerleştirdiniz, şekillendirdiniz.
Ama gerçek.
Peygamber <laughs> her şeyi oturttun. O zaman şimdi bu e, İran-İsrail Savaşı geçmişte iki kardeş savaşı gibi bir kardeş oluyor.
Rum milletiyle İsrailoğulları sadece bu İsrailoğullarıdır. Şimdi İslam alemi diyoruz. Emeviler İslam alemini iddia ediyor. Şiiler iddia ediyor. Türkler iddia ediyor.
Evet, evet.
İsrailoğulları sadece bu Yahudiler değil. İsrailoğulları dediğiniz zaman Hazreti Yakup'un çocukları on bir. Hepsi İsrailoğulları. Acaba biz orası üreten gelmiyor muyuz? Rum milleti ayrı, burası ayrı.
Tüm peygamberler.
Şimdi bakın.
Evet.
Diyorlar ki bize vaat edilen topraklar.
Onun kökeni ne?
Onun kökeni bakın. Hazreti Muhammed'den başlayalım.
Evet.
Hazreti Muhammed'in ehil beytine kim tabi olursa gerçek İsrailoğullarıdır. Ve gerçek İslam'dır. Çünkü hiçbir peygamber Allahümme salli aleyhi ve sellem dünyadan çekilmeden önce benden sonra imamınız, halifeniz öğretmiştir.
Evet.
Ve bu gerçek dini bilmiştir, benimsemiştir. Hazreti Yusuf ne dedi?
Evet.
Dedi ya ebete ben o ahada ay de'aşir kevk, yani on bir tane yıldız, ay, güneş bana secde ettiğini gördüm. Dedi ya bu ne, kimseye anlatma, sonra kardeşlerin seni kıskanır. Kıskanınca Hazreti Yusuf'u şeye atıyorlar, kuyuya atıyorlar. Kuyudan sonra işte tüccarlar onu götürüyor Mısır'a satıyorlar. Ondan sonra Mısır kralı oluyor. Ondan sonra tabii duyunca Hazreti Yakup kardeşleriyle, gel uzatmayalım. Diyor babamız kör gelemez. Hazreti Yusuf kendi gömleğini gönderiyor. Dedi babamın yüzüne sürün, o gözleri açılacak. Açıldı. Açılınca o zaman Hazreti Yakup, bakın Yakup Mısır'a geliyor on bir kardeşiyle beraber.
Evet. Evet.
Benyamin yanında, bakın.
Evet.
O zaman Hazreti Yakup işin gerçeği Hazreti Yusuf'a secde ediyor. on bir kardeşiyle secde edince ya ebete dedi, benim gördüğüm rüya gerçekleşti. Dedi oğlum dedi senin gördüğün rüya gerçekleşti. Burada çok iyi dikkat etmek lazım. Nasıl bir peygamber oğluna secde ediyor? Bunu bazı fasafiso hadisler çıkaran bunun manasını bilmez. Ama biz çok iyi biliyoruz. Burada Hazreti Yusuf nerede kaldı? Hazreti Yakup peygamber nerede durdu?
Evet.
Durmasını bilmeyen, yürümesini bilmeyen, nerede duracağını da nereye nokta koyacağını bilmeyen, saçma sapan, mantık sığmayan hadisler çıkıyor orada.
Evet.
Çıkarları için, yağcılık, menfaatçilik için. Dinde, imanda, ikrarda menfaatçilik, yalakalılık olmaz. Nitekim İslam'ı da rezil ettiler. Birbirimize girdiler, girdirdiler. Ama an meselesi olayın bitmesi. Öyle diyelim.
Hocam dünyayı şekillendirdi. İsrailoğullarını anlattı. Mavi gözden girdik, peygamberlerden çıktık. Savaşın barışla sonlanmadığını da öğrendik. Aslında devam edecek. Filmin ilk arasındayız dedi hocam.
Şimdi bakın, onu da tamamlamak istiyorum. Şimdi İmam Vasi Hazreti Yusuf dedi.
Evet.
Kim Hazreti Yakup'un emrini, sünnetin yerine getirdiyse bu gerçek İsrail oğludur.
Evet.
Nasıl Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Dedi ki, benden sonra imamınız, halifeniz, değil mi?
Evet. Evet.
Hazreti Ali de, dedi. Dediği zaman da kim Hazreti Muhammed'in sünnetine, Hazreti Ali'nin vilayetine, halifeliğini kabul eden ve Hazreti Ali'nin yanında duran, bunlar gerçek İsrailoğludur.
Evet.
Bunlar gerçek Ehl-i Beyt'in adamlarıdır. Hazreti Ali'ye karşı savaşan, hilafeti zorla alan, İslam ismini takmış ama fiil şeytan. Bunlar İslam olamaz. Hazreti Yakup'un emrine uymadılar. Hazreti Yusuf'a karşı savaştılar. Adamlarına karşı savaştılar. İnsanları öldürdüler, insanları kestiler. Bunlar İsrail oğullarından olamaz. Nasıl Emeviler baş kesti, insanları öldürdü. Biz de İslam'ı diyoruz. Bunlar da her biri bir aynı, aynı çeşit. Ehl-i Beyt'e uyanlar, Hazreti Muhammed'in yer, emrini yerine getiren gerçek İsrailoğulları bunlardır.
Evet.
Gerçek İslam bunlardır.
Evet.
Yoksa gerisi hepsi boş. Her biri bir hadis çıkarır, asla astarı olmayan bunlar İslam'dan olamaz. Bunlar İslam'ı yok etmeye geliyorlar.
Efendim diliniz, dininiz, imanınız ne olursa olsun sevgi isteyin, barış isteseniz de olmuyor zaten. Görüşmek üzere.